Hepinize merhaba arkadaşlar, Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle SWOT analizi bir dakika içerisinde size aktarmak istiyorum. SWOT analizi hem şirketler için hem de kişisel gelişim için çok önemlidir. Bunu hem kendiniz için yapabilir hem de şirketiniz için yapabilirsiniz. SWOT analizi kendinizin güçlü yönleriniz ve zayıf yönlerinizle birlikte bulunduğunuz sektör veya alanda ya da e, toplulukta, ortamda fırsatlar ve tehditlerin neler olduğunu değerlendirdiğiniz bir testtir. Bu çok kıymetlidir. Bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Hemen buraya görselini ko- koydum. Kendi güçlü ve zayıf yönlerinizi belirliyorsunuz. Ben bu işi çok iyi yaparım, ben bu işe dinamik olurum ya da ben çok ağır kanlıyım, ben yapamam. Fırsatlarda işte ekonomik konjonktürde yaranan şeyler beni olumsuz etkiliyor. Bunlar tehdit. Fırsatlarda bu işi burada kimse yapmamış, ben bunu yaparsam burada büyürüm gibi değerlendirebileceğiniz fırsatlardır arkadaşlar.